Hükümete gelirken milletimize biz bir söz verdik. Dedik ki ülkemizi dört temel alan veya dört temel esas üzerinde yükselteceğiz. Eğitim, sağlık, adalet, emniyet. Ve dikkat ederseniz ilk sıraya başka hiçbir şey değil, eğitimi yerleştirdik. Ülkemizde eskiden üniversite kapısında öyle bir yığılma vardı ki akıl alır gibi değildi. Yani bizim üniversiteye girişlerimizde 10 öğrenciden bir tanesi üniversiteye girebiliyordu. Ama şimdi 10'da 10. Bak nereden nereye? Açıkta bırakmıyoruz kimseyi. Biz önce üniversite sayımızı 78'den 207'ye çıkardık. Şu anda üniversitemizin olmadığı bir il yok. 81 vilayetimizin 81'inde de üniversitemiz var. Bunlar iş bilenin, kılıç kuşananın böyle oldu. Hani İbrahim Tatlıses diyor ya, Hakkari ile ilgili üniversite sorulduğu zaman da Oxford vardı da gitmedik mi dedi. Hakikaten şimdi biz ülkemizin her vilayetinde üniversitemiz var. İşte geçen hafta Hakkari'deydim. Hiç haber vermeden biz Hakkari'ye gittik. Orada iftarımızı askerimizle beraber yaptık. Ondan sonra dedik ki şöyle bir Yüksekova'da şehir merkezine girelim. Baktık ki maşallah öğretmenler, gençler hepsi beraber orada bir pastanede oturuyorlar. Biz de onların yanında masaya oturduk. Gerek Milli Savunma Bakanım, gerek kuvvet komutanlarım hep beraber oturduk gençlerimizle, hocalarımızla. Orada şöyle bir akşam, onların da tatlısı bayağı güzeldi maşallah. Güzel yapmışlar. Güllaçları güzeldi. Baklavaları falan da güzeldi. Ben tabii baklavayla pek aram yok. Ama güllacı Ramazan'da eksik etmem. Bu akşam da nitekim burada güllaçla başladık. Eline sağlık arkadaşların, güllaç güzel olmuş. Akademisyen sayımızı 70 binden 182 bine çıkartarak bu yığılmayı da ortadan kaldırdık. Bugün ülkemizde üniversite kontenjanlarının sayısı ile liselerden mezun olan öğrenci sayımızı neredeyse aynı seviyeye getirdik. Artık gençlerimiz herhangi bir üniversite programına girmek değil, istediği üniversiteye, istediği bölüme yerleşmek için rekabet ediyor. Yurtlarımızın sayısını, hani birileri diyor ya, yurt yok diyor.
Yurtlarımızın sayısını biz 190'dan 778'e, yurt kapasitelerini de 182 binden 747 bine yükselttik. Bay Kemal'e sorarsan yurt yok diyor. İşte buyur. Ve biz bununla da kalmadık. Yurtlarda kalan öğrencilerimizi aylık 750 lira beslenme yardımından internete kadar her türlü imkanla destekliyoruz. Maddi imkansızlık sebebiyle hiçbir evladımız eğitim öğretimden geri kalmasın diye isteyen her öğrencimize aylık 850 lira burs veya kredi veriyoruz. Bu rakam yüksek lisansta 1700 liraya, doktorada 2550 liraya çıkıyor. Sadece bu yıl kredi veya burs alan 1.374.000 öğrencimiz var. Ve biliyorsunuz her ay bu ödemeleri ayın 6'sı ile 10'u arasında hesaplara yatırıyorduk. Kredi ve burs ödemelerini Mayıs ayı için bu ayın 25'inden itibaren yatıracağız. Hayırlı olsun diyoruz. Halen ülkemizin 81 vilayetinde 399 gençlik merkezimizle, 299 genç ofisimizle, 43 gençlik kampımızla pek çok farklı alanda sizlere hizmetler sunuyoruz. Spor konusunda da tarihimizin en büyük atılımları bizim dönemimizde gerçekleşti. Ülkemizin dört bir yanını sentetik futbol sahalarından atletizm pistlerine, yüzme havuzlarından spor salonlarına kadar toplam 4126 tesiste donattık. Tabii kapalı spor salonlarını söylemezsek ayıp olur. Koç burada, koçun yanında söylememek ayıptır. Basket, voleybol hepsi var.
Bu sayede lisanslı sporcu sayımız 278 binden 11 milyon 300 binin üzerine çıktı. Okullarımızda yaklaşık 2 milyon çocuğumuzu sportif yetenek taramasından geçirerek beceri eğitimlerine tabi tuttuk. İnşallah bizim bıraktığımız yerden sizler devam edeceksiniz. Bir kez daha Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bayramınız şimdiden mübarek olsun.